Hiç hayatının en büyük dileğini gerçekleştirme fırsatı bulsan ama bunun sana neye mal olacağını bilmesen elini uzatır mıydın? Ben uzattım. Ve o gece sokakta karşılaştığım yaşlı kadının bana verdiği dilek taşı yüzünden hem kendi hayatımı hem de en yakın arkadaşım Zeynep'in kaderini geri dönülmez bir şekilde kararttım. Benim adım Özge. Hayatım boyunca kendimi hep güçlü sanırdım. Ne yaşarsam yaşayayım kimseye boyun eğmeyeceğime inanırdım. Ama anlatacağım bu hikaye gücümün aslında ne kadar kırılgan olduğunu, insanın bir dileği uğruna neleri feda edebileceğini bana gösterdi. Bu hikayeyi yazarken bile parmaklarım titriyor. Çünkü bazı anılar üzerinden yıllar geçse bile zihinde aynı keskinlikle kalıyor. Zeynep'i kimsesizler yurdunda tanımıştım. İkimiz de hayata biraz eksik başlamış çocuklardık. Ne annemizin sarılısı vardı, ne babamızın başımıza okşayışı. Birbirimizin ailesi olmuştuk. Çoğu zaman geceleri aynı battaniyenin altında ısınır, gelecekte daha iyi bir hayatımız olacağına dair sözler verirdik. Çocuk kalbimizle kurduğumuz o hayaller sanki biraz bizi hayata bağlayan ipti. Zeynep benden daha neşeliydi. Ben içime kapanık, sessizdim. O ise gülüşüyle karanlık koğuşu aydınlatan, hayata meydan okuyan bir ruha sahipti. Ama işte kaderin en büyük ironisi burada gizliydi. Hayata en çok tutunanımız ilk önce kopmaya başladı. Her şey bir gece yarısı yurttan ayrılıp sokaklarda yürümemizle başladı. O gece hala kulaklarımda. Rüzgar soğuk, şehir sessiz, sokak lambaları titrekti. Henüz 17 yaşındaydım. Bir köşede titreyerek oturan yaşlı bir kadın gördük. Kollarında ince hırka rüzgarı kesmiyordu. Saçları darmadağındı. İlk başta ürktüm ama Zeynep'in merhameti benim korkularımı bastırdı. Onun yanına gidip "Teyze, iyi misin?" diye sordum. Kadın bize öyle bir bakış attı ki içim ürperdi. Sanki gözlerinin içinde koskoca bir uçurum vardı. Dudakları çatlak, sesi boğuk bir fısıltıyla "İyiyim evlat, sadece yolumu kaybettim." dedi. Ona yardım etmek istedik. Koluna girdik. O sırada cebinden küçük, siyahımsı bir taş çıkardı. Üzerinde garip, çizik gibi görünen ama aslında anlamlı işaretler vardı. Taşı elime uzatırken bana bakıp şu kelimeleri söyledi: "Bu dilek taşı. Bir dileğin varsa kalbinden geçir ama bedeline hazır ol." Zeynep gülüp geçti. "Teyzeciğim, bunlar masal." dedi. Ama ben taşı elime aldığımda parmaklarımda bir sıcaklık hissettim. Sanki taş kalbimin en gizli köşelerini biliyor, fısıldıyordu. O an içimden geçen tek dilek yıllardır hayalini kurduğum şeydi. Zeynep'le birlikte yurttan kurtulup özgür, mutlu bir hayat yaşamak. Kadın gülümsememden taşın bizde kalmasına izin vererek uzaklaştı.
Biz arkasından bakarken gölgesi dar sokaklarda eriyip kayboldu. Ama işte hayatımızı cehenneme çevirecek olan o küçük taş o an benim ellerimdeydi. Ertesi sabah uyandığımızda gecenin garipliğini unutmaya çalışıyorduk. Dilek taşını yatağımın kenarında küçük bir bezin içine sarmıştım. Zeynep bana kızıyordu. "Özge, hala mı saklıyorsun onu? O sadece bir taş. Bir dilencinin, belki de bir deli kadının oyuncağı. Korkutma kendini." Ama ben taşın tuhaf sıcaklığını unutamıyordum. Parmağımı üzerinde gezdirdiğimde sanki içimde gizli bir kapı aralanıyor, en derin arzularım kulağıma fısıldanıyordu. O gün yurtta inanılmaz bir şey oldu. Yıllardır bir türlü çıkmayan evlat edinme sıramız birden hızla ilerledi. Sosyal hizmetlerden gelen görevli bize özel ilgi gösterdi. İki genç kıza güzel bir yuva bulunabilir diyordu. Zeynep gözlerime bakıp heyecanla gülümserken ben içten içe titriyordum. Çünkü bu tam da dilediğim şeydi. Ama bu kadar hızlı olması normal değildi. İlk işaret o gece geldi. Zeynep koğuşta yatağına uzanırken aniden çığlık attı. Yanına koştum. Gözleri fal taşı gibi açıktı. Elleri titriyordu. "Özge, bir kadın gördüm. Yatağımın ucunda duruyordu. O kadın, o geceki yaşlı kadın. Gözleri simsiyah bana gülümsüyordu. Sonra kayboldu." Ben de ürperdim ama korkusunu bastırmaya çalıştım. Belki de rüyaydı dedim. Ama içimde bir şeylerin bizden alınmaya başladığını hissediyordum. Günler geçtikçe dileğim gerçekleşiyor gibiydi. Bize gerçekten bir aile çıktı. Şehir dışında yaşayan bir çift bizi evlat edinmek istedi. Yurt müdürü sevinçle bizi çağırdı. Zeynep'in gözleri parlıyordu. "Görüyor musun Özge, hayallerimiz gerçekleşiyor" diyordu. Ama o parlak günlerin gölgesi her gece üzerimize çöküyordu. Zeynep uyuyamaz olmuştu. Yatağa yattığında fısıltılar duyduğunu söylüyordu. "Benden bir şey istiyor Özge" dedi. "Her gece kulağıma eğilip sıra sende diyor." Onu teselli etmeye çalışıyordum ama içimden yükselen korkuyu bastıramıyordum. Çünkü ben de geceleri aynı fısıltıyı duyuyordum. Bir gece taşın yanına gidip onu pencereden atmak istedim. Ama parmaklarım taşı bırakamadı. Sanki elimde kök salmıştı. Onu bırakmaya çalıştıkça kalbim sıkışıyor, nefesim daralıyordu. Taş beni bırakmıyordu. Ertesi gün Zeynep halsizleşmeye başladı. Yemek yemiyor, konuşurken dalıp gidiyordu. Yüzü solgun, göz altları morarmıştı. "Özge, ben korkuyorum" dedi. "Bu taş bizi kurtarmayacak, bizi yiyecek." Haklıydı çünkü dileğimiz gerçekleşmeye devam ettikçe Zeynep sanki gün gün eriyordu. Evlat edineceğimiz gün yaklaştıkça Zeynep'in hali kötüleşiyordu. İçindeki canlılık sanki her geçen saat biraz daha taşın içine çekiliyordu.
Bir gece yarısı onu yatağında bulamadım. Yurt odası bomboştu. Kapıya doğru koştum. Orada koridorun sonunda ayakta duruyordu. Elinde dilek taşı vardı. Gözleri boşluğa bakıyordu, dudakları kıpırdıyor ama ses çıkarmıyordu. Yanına koştum, omzunu tuttum. "Zeynep, ne yapıyorsun?" diye bağırdım. O an gözlerini bana çevirdi. İçlerinde tanımadığım bir karanlık vardı. "Özge, bedelini ben ödeyeceğim" dedi. Sesinde hem çaresizlik hem de kabulleniş vardı. Elini kaldırıp taşı göğsüne bastırdı. O anda taş sanki nabız atıyordu. Odanın duvarları titreşti, hava buz kesildi. Fısıltılar yükseldi. "Bir dileğin varsa bedeli vardır." Ben bağırarak taşı almaya çalıştım. Ama ellerim değdiği anda parmaklarım yandı. Geri çekildim. Zeynep'in yüzü bembeyaz kesildi. Göz kapakları ağırlaştı. "Özge, özgürlüğün olsun diye" dedi ve yere yığıldı. O an her şey sustu. Taş elinden yuvarlanıp benim ayaklarımın dibine düştü. Onu yerden aldığımda artık sıcak değildi, buz gibiydi. Zeynep kıpırdamıyordu. Seslendim, sarstım, ağladım ama çok geçti. Yurt görevlileri geldiğinde bana inanmadılar. Kalp krizi dediler. Zayıf bünyesi kaldırmadı. Ama ben biliyordum. O taş dileğimin bedelini ondan almıştı. Sonraki günler bulanık geçti. Evlat edinen aile hala beni almak istiyordu. Onların yanında gülümsedim, konuşmaya çalıştım. Ama içimde kocaman bir boşluk vardı. Zeynep'siz bir hayatın ne anlamı vardı ki? O hep birlikte derdi. Şimdi tek başımaydım. Ama kabus bitmemişti. Yeni evimde ilk gece yatağıma uzandığımda o fısıltı yeniden kulağıma geldi. "Bir dileğin daha yok mu Özge? Taş hala sende." Yorganı kafama çektim. Kulaklarımı kapattım ama ses içimdeydi. Ertesi sabah aynada gözlerime baktığımda kendi bakışımda o yaşlı kadının gölgesini gördüm. Sanki taş artık benim kanıma işlemişti. Taşı nehre atmayı denedim ama 3 gün sonra posta kutumda buldum. Toprağa gömdüm, ertesi sabah yastığımın altında belirdi. Onu nereye atsam geri geliyordu. Taş artık benim lanetim olmuştu. O kadın kimdi ve bu laneti bana neden bulaştırmıştı? Bugün bu satırları yazarken bile o taş yanımda duruyor. Siyah, sıradan bir taş gibi görünüyor. Ama her baktığımda Zeynep'in yüzünü, o son sözlerini hatırlıyorum. Hayat bana istediğim özgürlüğü verdi belki. Yurttan çıktım. Yeni bir aileye kavuştum. Ama ruhumun yarısı o gecede kaldı. Bu hikayeyi anlatmamın tek nedeni şu. Eğer bir gün sokakta yaşlı bir kadın sana küçük bir taş uzatırsa sakın elini uzatma. Çünkü dilekler kolay yoldan geldiğinde bedelini senden ya da en sevdiklerinden alır. Ben Özge ve bu gerçek bir kabusun hikayesiydi. Eğer bu hikayeyi beğendiysen kanala abone olmayı ve yeni videolar için zile tıklamayı lütfen unutma. Korku dolu bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kal.